Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkideleri köklendirmek için yeni bir yöntemden bahsedeceğim. Eğer orkideniz bu şekilde tamamıyla bütün kökleri çürüdüyse ve hiç sağlıklı kökü kalmadıysa bu tarz orkideleri yeniden köklendirebilmek için sizlere hemen ilk yapmamız gereken
Yöntemi gösteriyorum.
İlk olarak orkidenin em, toprağını değiştirmek gerekiyor ve köklerinin e, durumuna bakmak gerekiyor. Genelde bu tarz orkidelerde çok fazla sulama sonucu bu şekilde kökler tamamıyla çürüyebiliyor. Maalesef kökleri çürüyen ve tel gibi olan kökler artık yeniden canlanmaz. Bakın görüyorsunuz, yakından gösterince de artık hiç içerisinde yeşil kök, yani canlı kök yok. Ee, içerisinde bir sünger var, görüyorsunuz. Genelde orkidelerde bu sünger olur. Eğer fazla sulama yaptıysanız fazla sulamada sünger fazla suyu çektiği için kısa sürede orkidenizde çürüme olur. Bu yüzden bütün videolarımda orkidelerinizi kesinlikle fazla sulamamanız gerektiğinden bahsediyorum. Bu tarz orkidelerde kökleri kurtaramayacağım için bütün köklerini kesiyorum. Çünkü bu kökler artık canlanmaz. Gördüğünüz üzere şu anda bütün e, çürüyen kökleri kestim. E, orkidemin bir çiçek dalı var. Fakat bu çiçek dalını da keseceğim. Çünkü bu çiçek dalı orkidenin yeni kök çıkarmasını geciktirebilir. Çünkü e, orkide bu haldeyken de çiçek dalı çıkarabiliyor. Bu yüzden kökü, e, çiçek dalını kesiyorum. Şimdi orkidemi iyice yıkayıp e, tekrardan göstereceğim. Evet, orkidemi e, normal çeşme suyunda iyice yıkadım. Gördüğünüz üzere bakın şu anda orkidemin yapraklarını da yıkamış oldum. E, ve bir e, peçete ile kurutuyorum. Orkidemizi bu tarz saksı değişimleri sonrasında mutlaka dezenfekte etmek gerekiyor. Ben dezenfekte etme işlemini e, genelde oksijenli su ile yapıyorum. Oksijenli suyu bir kapak, bakın bir ölçü oksijenli suyu elli milim suyun içerisine koyuyorum.
Ve bunu biraz karıştırıp orkidemin bütün yapraklarına ve köklerini bu oksijenli sudan sıkacağım. Oksijenli suyun en önemli özelliği, eğer orkideniz herhangi bir hastalık ya da böceklenmeden dolayı bu hale geldiyse bu onu dezenfekte eder ve o mikrobun ve hastalığın tekrar devam etmesini engeller. Bu yüzden saksı değişimlerinde mutlaka dezenfekte etmeniz gerekiyor hastalığın devam etmemesi için. Özellikle bakın, kök kısmına da bunu sıkıyorum. Kök kısmında da mikropların ölmesi için bu şekilde kurumasını bekleyeceğim. Kuruduktan sonra orkidemizi nasıl kurtaracağımı da göstereceğim. Bugünkü yöntem için bir pet şişeye ihtiyacımız var. Orkidemizi bugün e, biz sera yöntemiyle kurtaracağız. Bunun için bir e, şişe kullanıyorum. Şişenin büyüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz orkidenize göre. E, bu yüzden bakın üst kısmından e, kesiyorum. Tamamıyla kesmeyeceğim. E, bir e, bağlantı noktası bırakıyorum. Bakın bu şekilde. Çünkü orkidemizi burada sera yöntemi uygulayacağız. Bu yöntemde ilk olarak ihtiyacımız olan şey biraz çiçek toprağım. Çok fazla değil, sadece çok az bir çiçek toprağı koyacağım. Yani çam kabuğunu koyacağım. Sizler de çam kabuğu ya da kil bilyesi ya da eğer varsa Hindistan cevizi kabuğu da koyabilirsiniz. Fark etmez. Çok fazla koymuyoruz. Sadece en alt kısmında bakın e, koydum. Bu şekilde. Evet, şimdi üzerine e, her zaman köklendirme için kullandığım yosundan koyacağım. Yosun özellikle köksüz orkideleri köklendirmede çok etkili. E, mutlaka kendinizde yosun kullanabilirsiniz. Yosunu ben genelde ormanda topluyorum ve daha sonra sirkeli su ile dezenfekte ediyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra da yıkayıp e, kurutuyorum ve lazım oldukça kullanıyorum. Evet, şu anda sera yöntemimiz için gerekli ortamı hazırladık ve bunu iyice ıslatacağız. İsterseniz sizler alttaki çam kabuğu iyice ıslanıncaya kadar da su koyabilirsiniz. Ben püskürterek koydum. Bakın bu şekilde iyice nemlenmesi ve ıslanması gerekiyor. Bu yöntemde orkidemiz sürekli nemli kalarak hızlı bir şekilde köklenecektir. Orkidem de gördüğünüz üzere kurudu. Dezenfekte ettik. Şimdi yeni ortamı için hemen orkidemi alıyorum. Evet, orkidenin bakın gövde kısmı yosunun içerisine oturacak şekilde koydum. Yani sadece gövde kısmı en alt yosunun içerisinde oluyor. Ve yapraklarını da bakın içine koyup bu şekilde kapağını kapatıyoruz. Şöyle yakından da gösterdiğim zaman bakın gövde kısmının sadece yosuna değdiğini görebilirsiniz. Burada orkide gövdesi Yosun sayesinde sürekli nemli kalarak hızlı bir şekilde kök çıkaracaktır. Bir bant ile bakın kenarından açılmaması için bu şekilde e, yapıştırdım. Şimdi en üst kısmındaki kapağını da tabii açtık. Burada önemli olan orkidenin tamamıyla havasız kalması değil. E, çok az da olsa bakın bir streç ile üzerini kapatıp hava almasını sağlayacağız ve sera ortamı sağlayacağız. Sera ortamında da orkidenin havasız kalmaması için bu üst kısmından küçük delikler açacağım. E, bir çubuk ile bakın bu şekilde delikler açabilirsiniz. Burada e, hava akışını da sağlamış olacağız. E, ve bu yöntemde orkide tamamıyla sera ortamında olacağı için hem yaprakları eğer çok fazla yumuşaksa yeniden canlanabilecek, hem e, orkideleriniz tamamıyla köksüz ise yeniden canlanabilecek. Şimdi sizlere daha önce bu yöntemde uyguladığım ve sonuç aldığım bir orkidemi daha göstermek istiyorum. E, gördüğünüz üzere bu orkidem şu anda e, bu yöntemde yeni kökler çıkarmaya başladı. Bu tarz orkideler eğer köksüz ise üç ay içerisinde orkideleriniz yeniden köklenir. Burada sabırlı olmanız gerekiyor. E, bu orkidem kökleri hiç yoktu ve inanılmaz derece yaprakları ölmek üzere yumuşacıktı. Hemen sizlere orkidemi içerisinden çıkarıp nasıl yeniden köklendiğini de göstermek istiyorum. Köksüz orkidem şu anda birçok kök çıkardı. Şöyle yakından da görebileceğiniz üzere bakın orkidemin yeni kökleri var. Şu anda altı tane yeni kök çıkardı ve daha da bu yöntemde kök çıkarmaya devam eder. Sadece kök değil, bu yöntemde orkideleriniz yeni yaprak da çıkarır. Bakın bu e, sera ortamında çıkan bir orkide yaprağı. Gördüğünüz üzere diğer yapraklara göre daha canlı. Diğer yapraklar da zaman ile canlanacaktır. Bu tarz orkideleri hemen yeni bir saksıya almıyoruz. Bakın kökleri çok kısa. Bunun en az iki katı kadar uzaması gerekiyor. Yani sekiz santim kadar uzaması gerekiyor. sekiz santim uzadıktan sonra ve en az beş kökü varsa orkidelerinizi yeni bir saksıya alabilirsiniz. Bakın üzerine bu şekilde e, alttaki toprak kurudukça su koyuyorum. Suyu görüyorsunuz en altta çok az bu şekilde kalmasında bir sakınca yok. Bu su ile e, yosun nemli olarak orkidenin bakın bu şekilde köklerinin canlanmasına ve yeniden yeni kökler çıkarmasına yardımcı olacaktır. E, bu yöntemde özellikle orkidelerinizi çok sıcak olmayan fakat bol ışık alan bir pencere kenarına da koymayı unutmayın. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmına da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.